İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada vatandaşın kredi ve vergi borçları altında ezilmesine rağmen iktidara yakın şirketlere verilen vergi istisnalarına tepki gösterdi. Akşener, iktidara yakın bir şirkete verilen dokuz milyar liralık vergi istisnası ile ilgili “Allah'tan korkun be, Allah'tan korkun. Sen git o dünyaları götüren beş müteahhitin cebine bir kalemde milyonlarca lira koy, sonra vergi borcu, kredi borcu adı altında ezilen esnaf sabretsin öyle mi? Yok öyle yağma Sayın Erdoğan” ifadelerini kullandı. Akşener'in konuşmasından ilgili bölüm şöyle. Sen git sefa sürmeye tam gaz devam et. Gençlerimizin hayali yıkılsın. Yok öyle Sayın Erdoğan. Esnafın birine yedi bin, birine elli bin lira kredi verdiler. Neye göre verdiler belli değil. AK Parti godamanlarının eşi dostu yardımıyla bile yukarı yazılıyor. Çiftçi mazotun, yemin gübrenin altında ezilsin. Sen git ithal malla elin çiftçisini zengin et. Yok öyle yağma Sayın Erdoğan dedi. Akşener, vatandaşıma geldi mi cebinde akrep var ama o beş müteahhite geldi mi rantından zerre kesmiyorsun. İşte son örnek. O meşhur beş müteahhitin biri Ağustos ayında bir ihale aldı. Tak diye resmi gazetede vergi istisnası yayınlandı. İhalenin bedeli dokuz milyar dört yüz kırk dokuz milyon dokuz yüz doksan beş sekiz yüz otuz üç lira. Peki resmi gazetedeki vergi istisnası ne kadar? Tesadüfe bakın. O da dokuz milyar dört yüz kırk dokuz milyon dokuz yüz doksan beş bin sekiz yüz otuz üç lira. Allah'tan korkun be, Allah'tan korkun. Sen git o dünyaları götüren beş müteahhitin cebine bir kalemde milyonlarca lira koy. Sonra vergi borcu, kredi borcu adı altında ezilen esnaf sabretsin öyle mi? Yok öyle yağma Sayın Erdoğan ifadelerini kullandı.